Berna Arıç Çokusuğlu, Bursa doğumluyum. Maden suyu kaynağımız Bursa'nın İnegöl ilçesinde Mezit Boğazı'nda çıkmaktadır. Bu kaynağı rahmetli dedem keşfetmiştir. Maden suyunun oluşumu yağan yağmur ve kar sularının toprağın altına uzun yıllar boyunca inmesiyle oluşan şifalı sulardır. İş yapacak kişiye devletimiz her zaman yanında ve destekleyici. on üç Nisan bin dokuz yüz yetmiş Bursa doğumluyum. Bizim e, maden suyu kaynağımız e, Bursa'nın İnegöl ilçesinde Mezit Boğazı'nda çıkmaktadır. Bu kaynağı rahmetli dedem Murat, Murat Arıç bulmuştur ve keşfetmiştir. E, ve o yıllarda e, eczanelerde şifalı su olarak satılmaya başlanmıştır. E, rahmetli dedemin e, kurmuş olduğu şirket limited şirketken daha sonra babamın işin başına geçmesiyle birlikte e, bin dokuz yüz yetmiş iki yıllarda anonim şirket olmuştur. Ve makineleşme, teknolojik altyapının gelişimi, e, binalaşma süreci başlamış bulunmaktadır. E, babamın vefatından sonra üçüncü kuşak olan e, ben, kız kardeşim, erkek kardeşim ve annem işin başına geçmiş bulunmaktayız. Bu kaynağı e, ilerletmek için elimizden gelen tüm gayreti ve çabayı sarf ediyoruz. Teknolojik yeniliklere e, ayak uyduruyoruz. E, tam otomasyon makinalarla e, üretim kapasitemizi arttırıyoruz. Hijyen kurallarına e, ve e, çevre güvenliği kanunlarına dikkat ederek üretim yapıyoruz. E, üretimimizi arttırmak için makine parkımızı her zaman e, yeniliyoruz ve e, geliştiriyoruz. Çevreye duyarlı üretim yapıyoruz. Rahmetli babamın e, vefatından sonra bizler e, işin başına geçtik. Çok küçük yaşta bıraktığı emaneti devraldık. Annem çok gençti. Ben yirmi üç, kız kardeşim yirmi iki yaşındaydı.
Ee, babamdan önce de biz genç kızlığımızda ve çocukluğumuzda her zaman babamıza destek olduk. Ee, yaz tatillerinde onun yanına gittik, çalıştık. Ee, küçük yaşımızda e, bize babam birçok şeyleri gösterdi, öğretti. Çekleri verirdi. Biz bunları kız kardeşimle birlikte bankaya götürürdük. Ee, ondan sonra üretim alanında çalışırdık. E, finans tarafında kasa defterini tutmayı öğrendik. Yani iş hayatında çocukluğumuzdan beri bir e, gelişimimiz vardı bizim her zaman. E, babam vefat ettikten sonra da e, bu emaneti e, büyütmemizde çok etkili çalıştık, canla başla çalıştık. E, aile içinde birbirimize e, değer veren, birbirimizin fikirlerini önemseyen, birbirimize destek olan, her zaman birbirimizi koruyan, kollayan ve çok çalışan bir aileyiz. Ee, annemiz bizlere kol kanat gerdi. Ee, burada en büyük desteği annemizden aldık. Asıl kadın girişimci annem. Annem Bilge Arıç, babamın vefatından sonra çok genç yaşta yalnız kaldı ve burada işimizin başında bizleri hiç bırakmadı. Her zaman işinin başında oldu, işini ilerletmek, geliştirmek için canla başla uğraştı, evlatlarına kol kanat gerdi, maddi manevi bizden desteğini hiçbir zaman esirgemedi. Ee, bizleri her zaman e, mütevazi, işine bağlı, e, ülkesini seven, milletini seven e, evlatlar olarak yetiştirdi. Kendisine de buradan e, sonsuz teşekkür ediyorum. Annemizin katkısı şirketimiz için çok değerli. O bizim her zaman başımızda en büyük destekçimizdi. Vizyonumuzu geliştiren, ekip çalışmasına önem veren, çalışanlarımızı işin içine her zaman dahil eden, ben değil biz yapıyoruz fikrini benimseyen, çevre duyarlılığına önemseyen, Ar-Ge çalışmalarını sürekli geliştiren bir firmayız. Ailemiz bize her zaman çalışıp üretmekten yana her zaman arkamızda olmuştur. Biz de bu konuda kardeşlerimle birlikte işimizi her zaman daha nereye götürebiliriz, ülke ekonomisine, istihdama ne kadar faydalı olabilirizin hep peşinde olduk. Laboratuvarlarımızda fiziksel, kimyasal ve mikrobiyolojik testlerimizi günlük sürekli yapan bir maden suyu firmasıyız.
Maden suyu şifalı e, sulardır. Maden sularının vücudumuza inanılmaz derecede faydaları vardır. İçinde sodyum, potasyum, magnezyum, flor, demir birçok elementi barındırır. E, mineral deposudur. Avrupa'da maden suyu tüketimi e, yüz elli ve yüz seksen litrelerde. Ülkemizde e, maden suyu şu an daha on beş on altı litrelerde e, seyretmekte. Maden suyunun oluşumu yağan yağmur ve kar sularının toprağın altına uzun yıllar boyunca inmesiyle orada kılcal damarlardan kendi karbondioksit gazıyla tekrar yeryüzüne çıkmasıyla oluşan şifalı sulardır. Maden sularının vücudumuz için inanılmaz faydaları vardır. Kalsiyum, bikarbonat, demir, sodyum, magnezyum, bunlar vücudumuzun içeceklerden alınan şifalı sularıdır diye söyleyebilirim. Yiyeceklerden nasıl vitamin, mineralleri alıyorsak dünyada da içecek olarak maden suları çok faydalı içeceklerdir. Maden sularımızda bazı doğru bilinen yanlışlar bulunmaktadır. İşte maden suyu tansiyonu yükseltiyor, maden suyu böbrek taşı yapıyor. Bunların hiçbiri doğru değildir. Maden suları bikarbonatlı sular olduğu için tansiyonu düşürücü etkisi de bulunmaktadır. Maden sularında böbrek taşı oluşmaz. Böbrek taşı düşürmesine faydalıdır maden sularımız. Maden suları şifadır. Maden suyunu çocuk, genç, yaşlı herkesin içmesini e, tavsiye ediyorum. Cildimizin dostudur maden suları. Vücudumuzdaki birçok şeye faydalıdır. E, burada mesela kalsiyum kemiklerimizin gelişimine çok faydalıdır. Florür dişlerimizin e, beyazlaması için ve dişlerimizin çürümesini önlemektedir. Magnezyum, potasyum vücudumuzun e, sigortasıdır. Kalbimiz için çok faydalıdır. E, şekeri dengeler. E, maden suyunun sayılamayacak kadar faydaları vardır. Maden suyunun e, mutfakta ev hanımlarının dostudur. E, kadınlarımız e, maden suyunu pastalarda, böreklerde, ondan sonra yaptığı keklerde kullanmaktadır. Su yerine maden suyu koymaktadır. Hem e, karbonat e, niyetine geçmektedir, hem ürünlerin daha lezzetli ve e, bayatlamamasını da sağlamaktadır. E, maden suyunun faydaları arasında e, özellikle kadınlarımız cilt bakımında bunu çok kullanıyorlar. Ee, bir şişe maden suyuyla cildinizi yıkayıp bunu kurulamazsanız cildinizi, bu tonik görevini görüyor. Ee, gözenekleri açıyor, akne tedavisinde e, faydalı oluyor, e, sivilceleri yok ediyor ve ciltteki kırışıklıkları gideriyor.
Yatırım yapmazsan, işini büyütmezsen, geliştirmezsen işletme sahibini değiştirir. Üretmek, yatırım yapmak, istihdam yaratmak her zaman bizim önceliğimiz olmuştur. iki bin yirmi iki ve yirmi üç yılında yaptığımız yatırım da çok büyük bir yatırım. Gerçekten çok büyük bir yatırım. Burada da kamu bankalarının desteğini her zaman e, hissetmişizdir. Tabii ki e, iş yapacak kişiye devletimiz her zaman yanında ve destekleyici. Bizler e, bu desteği kendimizde ve işimizde hissediyoruz. Bu bizim için çok değerli ve önemli. E, bu destekler olmasa e, belki işimizi bu kadar büyütemezdik. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılında yaptığımız yatırım on iki milyon euro civarında ve bu ciddi bir rakam. E, burada da kamu bankamın desteğini arkamda her zaman hissettim. Bu destek olmasaydı belki biz bu yatırımı yapamayacaktık. Hükümetimizin kadın girişimciler için vermiş olduğu K G F desteği bizim için çok çok önemli ve değerliydi. Yeni makinemiz saatte altmış bin şişe kapasiteli, e, toplam şişe kapasitemiz yüz elli milyon şişelerde bulunmakta saatte. Yeni bina yatırımı yaptık. E, dokuz bin beş yüz metrekare kapalı alan ve yirmi yedi bin metrekare açık alanda üretim yapmaktayız. Kamu bankamdan aldığım kredi desteğiyle üretimimizi büyüttük, e, satışlarımızı arttırdık ve bina yatırımlarımızı, binalarımızı hep eklemeler yaptık. Meyveli maden suları meşrubata alternatif olarak çıkmış e, ürünlerdir. E, yirmi yıl kadar önce çıkmıştır meyveli maden suları. Aslında doğal maden suyundan, doğal sıvı şekerden ve doğal aromalardan üretilen e, maden sularıdır. Bir et yemeğinin yanında, bir yiyeceğin yanında tercih edilebilir meyveli maden suları. Meşrubata alternatiftir. E, bu arada e, maden suları asitli diye bir tabir dolaşıyor halk arasında. Maden suları asitli içecekler değildir. E, maden suları kendi karbondioksit gazıyla e, yerin altından çıkan kendinden gazlı. Sadece biz bu maden sularımızı filtrelerden geçirip üretimimize, e, makinelerimize sunuyoruz ve tam otomatik makinelerde el değmeden en hijyenik koşullarda üretim yapıyoruz.
İhracatta e, Ürdün, Filistin, Almanya, Belçika, Hollanda, Kıbrıs, Çin'e gönderdik, Amerika'ya gönderdik. Aşağı yukarı yirmi ülkeye ihracatımız bulunmaktadır. İhracatımızı arttırarak ülke ekonomisine, ülkemizin gelişmesine ciddi katkılarda bulunuyoruz. Yurt dışı ve yurt içi fuarları firmamız olarak sürekli takip ediyoruz. Bunlarda olmaya çalışıyoruz. Ve devletimiz de burada bize ihracatla ilgili maddi destekler sunuyor. Her zaman işlerinin sahibi olsunlar, çalışsınlar, üretsinler, kendi ayaklarının üzerinde durmaya uğraşsınlar, kendi ekonomik özgürlüklerini kazansınlar. Kadınların çalışması demek ülke ekonomisine ve ülkemizin gelişmesine katkı sunmak açısından çok büyük bir değerdir diye düşünüyorum.